Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çektiğim bir video hakkında konuşmak istiyorum. Yani o videoyu çekerken nelere bakmıştık? Bu N F T'lerde, N F T'lerde nasıl doğru seçimler yapabiliriz? Yani bu konuda işte kıstaslar ne olmalı gibi bir video çekmek istiyorum. Zaten bu tarz videolar çekiyorum hep, işte N F T'leri nasıl araştırmalıyız, nasıl bakmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz. Şu an yukarıda bir tane video görüyorsunuz. YouTube attığım hayatınızı değiştirebilecek N F T buldum adında bir N F T paylaştım. Bundan işte bir buçuk, bir ay önce falan, bir buçuk ay önce falan. E, o zamanlar bazı arkadaşlar dedi işte saçma diyen de oldu. Bu nedenlere bakman çok garip diyen de oldu. Garipseyen de oldu. Ama sonuç olarak tabii ki ben bu, e, N F T'yi attım, sizlere paylaştım. İsteyen mintledi benden görüp, istemeyen mintlemedi tabii ki kendi kararıyla. Zaten burada yani benim kanalda hiçbir şekilde zorlama yok. Tabii insanlar kendi isteğiyle bir şeyleri yapabiliyor. Ben sadece burada anlatıyorum. Kartlara da koyduğum videoyu isteyen o videoyu da izleyebilir. İsteyen bu videoyu da izleyebilir. Yani oradaki aslında neden o N F T'yi seçtiğim hakkında ve sonuçları bu videoda görebileceksiniz. İsterseniz videoya hemen geçelim. Siz de hiç bekletmeyin. N F T'nin adı Trippin' Ape Trip'ti aslında. E, bu N F T'yi seçmemin en önemli nedenlerinden biri ilk başta Twitter'larına girip bakmış olmamdı. Ve bu Twitter'larında tabii ki de burada üç yüz yetmiş sekiz K follower vardı. O zamanlar ben baktığımda altmış K falandı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. En önemli nedenlerinden biri burada DeGods'lar var. Şuraya yazarsanız eğer DeGods'lar var. N F T serisi bu da. Bunun floor'u üç yüz elli iki sol. O zamanlar daha azdı. Şu anda daha da artmış zaten. üç yüz elli iki sol civarında olduğu için bu Trippin' Ape Trip'ler de bu DeGods'ların içindeki adamların çıkardığı bir N F T'ydi. Yani DeGods'ların desteklediği bir N F T. Bunu işte, e, retweet yapmıştı o zamanlar. Ne bileyim profilde paylaşmıştı vesaire. Böyle Discord'larında vardı. Trippin' Ape Trip'in Discord'unda DeGods'lardan insanlar vardı. Onun üreticileri, onun destekçileri ya da işte onun moderatörleri falan vardı. Ve DeGods'lar da destekliyordu. Bunu en başında zaten söylemiştim. O videoda da söylemiştim. İsteyen izleyebilir. Ve demiştim ki yani bu N F T, bu Trippin' Ape N F T'si hani güzel yerlere, hayatınızı değiştirebilecek yerlere gidebilir. Tabii Sol şu anda mesela elli dolarlarda. Hani Sol'un iki yüz elli dolarları gördüğü zamanlar da oldu. Belki bundan bir yıl sonra üç yüz dört yüz dolarlarla konuşacağız Sol'u hani. Yani hani bu kripto piyasası belli olmuyor. Şu an elli dolarda. Ve bu Trippin' Ape Trip N F T de şu anda floor fiyatı yirmi dokuz sol diyebiliriz. Yani burada yirmi dokuz sola minimum satış var. yirmi dokuz soldan aşağı alamıyorsunuz. Bu bir ara yani ilk çıktığında, bu bir hafta falan oldu bunu çıkalı. E, bu ilk çıktığında elli beş sollara kadar gördü.
O zamanlar işte satıp şu anda alanlar işte yirmi sekiz sol, yirmi sol o civarlarda bir karla şu an, e, N F T'ye de sahip olmuş oluyor ve cebinde yirmi sol bir para oluyor ve bu da bin dolar falan oluyor yaklaşık. Tabii bu solun şu anda elli dolar civarlarında olmasından dolayı, yani sol hani iki yüz dolar olsa dört bin dolar para yapıyor. Yani hani o büyüklüğü siz buradan şey yapın. Zaten şu anda bu kripto piyasalarında düşüşlerde genelde aslında N F T'ler biraz daha hype yapar. Yani N F T'lere insanlar yönelir. Orada N F T'lerin amacı da aslında oradaki solları, Ethereum'ları biriktirip bir dahaki boğada o Ethereum'ları, solları satmak olur. Aslında döngü bu şekilde ilerliyor birazcık. Böyle tabii doğru projeleri bulabilirseniz, bu, bu arada dört sola mintlendi. Yani az bir para da değil aslında baktığında iki yüz dolar falan yapıyordu o zamanlar. iki yüz elli dolar civarı. O miktarlarda bir para yapıyordu. Tabii az bir miktar değil bu bizim Türkiye şartlarına göre ama tabii şu an dört sol yedi x ile şu an satabiliyorsunuz. Yani bin dolara satabiliyorsunuz. Hatta dediğim gibi elli beş sollara kadar çıktı. E ben bunu nasıl anladım? Yani nasıl böyle emin olup size anlatabildim? Dediğim gibi bu DeGods'ların arkasındaki insanların bir projesi olduğu için, bunları da desteklediği için ve DeGods'ların floor'da üç yüz elli sol olduğu için, güvenilir oldukları için de böyle rahatça size hayatınızı değiştirebilecek N F T buldum diye bir video atabildim. Size önerim, araştırma yaparken bunlara dikkat etmek. Yani güzel projelerin, bazı böyle blue chip projeler var işte Solana'da, Ethereum'da. Bu projelerin desteklediği ya da o proje sahiplerinin bu projeye nasıl baktığı, işte blue chip'leri takip eden ya da o blue chip'in holder'larının bu projeleri işte destekliyor mu? Twitter'da etkileşim veriyor mu bu projeleri? Takip ediyor mu bu projeyi mesela atıyorum. Böyle şeylere bakmanız lazım. Discord'larına tabii girip orada işte bakmanız lazım. Discord'larında var mı ya da Discord'larında nasıl bir aktiflik var? İnsanlar birbirleriyle nasıl iletişim kuruyor falan. Bunları iyice araştırıp bakmanız lazım ve tabii ki de en önemlisi de blue chip projelerin içinden proje çıktığında bunu öğrenip whitelist kovalamanız lazım. Alamazsanız da ikinci işte bu public satışlardan almaya çalışmanız lazım. Almaya çalıştığınızda da aldığınızda da böyle güzel kazançlar verebiliyor. Tabii zor, kolay değil yani. Hani burada şimdi on bin tane ape var ama tabii bu on bin ape'in kaçını public'ten verdiler? iki bin, üç bin falan verdiler herhalde, öyle hatırlıyorum. Tabii bu public'ten almak çok zor. Yani bu arada onu da söyleyeyim. Ama whitelist kovalayabilirsiniz. Ama ben public'ten denemek istiyorum diyorsanız da oradan da deneyebilirsiniz. Hatta bu public satışı bittikten sonra işte dört sola mintlediyse atıyorum altı yedi sola satılıyor hemen o anda. Hemen o anda altı yedi soldan alıp işte elli beş solara kadar çıktı dediğim gibi oradan da satabilirsiniz. Yani bu Tabii ki de size kalmış bir şey. Sizin yönteminize bağlı. Ama böyle bu şekilde ilerlerseniz eğer ve bu araştırmanızı da bunlara göre yaparsanız N F T'lerde özellikle güzel kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Ben, e, bir N F T projesi daha size söyleyeceğim ama bunun tabii bir şeysi yok. Bu N F T projesinin hani böyle blue chip'li projelerin Twitter'larında bunu retweetlemesi gibi bir olayı falan yok bu arada. Onu söyleyeyim. Fat Cat Capital adında bir N F T. E, bu N F T'yi size söylememin nedeni aslında ben de bunu daha yeni gördüm. Yani yeni gördüm derken yeni fark ettim. Şu anda yirmi iki K bir takipçisi var Twitter'da. Benim bunu görmemin ve bunu size söylememin şu anda nedeni, burada Magic Eden'i biliyorsunuz zaten, Solana N F T'sinin marketplace'i. Burada Magic Eden'in bunları retweetlemesi. Dün gördüm ben bunu. Retweetlediği için Magic Eden bunları. E ben de dedim ki e, Magic Eden zaten onların launchpad'inde çıkıyor. Hani tabii bunu retweet diyebilir, normal bir şey. Onların launchpad'inde çıktığı için. Bu tabii ki de çok normal bir şey ama tabii supply'ı az. Price'ı yine iyi. Yani Magic'den de retweet dedim. Yani Magic'den şöyle gördüğüm kadarıyla şöyle bir şey var bu arada. Bütün Launchpad'inden çıkan bütün N F T'leri retweetlemiyor. Benim bildiğim kadarıyla. Yanlış da biliyor olabilirim ama benim gördüğüm kadarıyla böyle. Ama bunları retweetlediği için ve adamların yirmi bir K takipçisi olduğu için böyle, e, tweetlerine hani iyi bir etkileşim de aldığı için, yani şurada bakarsanız gayet de iyi bir etkileşimleri var. Hani bu takipçilerinde benim bu takip ettiğim Solana N F T'leri için işte o adamların da bunları takip etmesi ve adamların kendilerine Medium sayfası oluşturması hakkında böyle bilgi edinebileceğiniz bu Medium sayfasına ben çok önem veriyorum. Beni takip edenler bilir zaten. Burada böyle Medium sayfası da oluşturmuş adamlar kendine. İşte nedir diyor bu Fat Cats niye çıkıyor atıyorum. Bunun hakkında böyle bilgilendirme de adamlar yapmış. Twitter'larında dediğim gibi Twitter sayfaları değil ve Discord'ları da gayet güzel. Hani burada bir etkileşim de var. Atıyorum böyle işte chat'e geldiğinizde burada ne bileyim bu, e, insanlar birbiriyle nasıl konuşuyor, işte nasıl böyle muhabbet ediyor, nasıl etkileşim kuruyor falan. Bunlarda da gayet bence başarılı buldum. Zaten şu an bu videoyu çektiğimde bu N F T mintlenmiş olacak. Ben sadece bunu almayın diye, hani bunu alın diye demediğimi belli etmek için aslında bu videoyu şu anda böyle çekiyorum. Zaten bu N F T mintlenmiş olacak. Burada hep beraber görmüş olacağız hem. Ben bu videoyu attıktan sonra bunu izleyenler görmüş olacak. Bu N F T'yi neden almamız gerektiğini ve bu N F T'nin floor fiyatını sizler görmüş olacaksınız. Neden arttığını ya da neden düştüğünü. Yani yanıldığımı mı, aslında yanılmadığımı mı görmüş olacağız birlikte. Ben de merak ediyorum. Bu videoyu bu yüzden Böyle çekmeye karar verdim. Hani sizi etkilememek için, siz işte ne bileyim, e, sizi böyle yanlış yönlendirmeyeyim diye, belki de yanlış düşünüyorumdur. O yüzden size bu mintlendikten sonra atacağım bu videoyu YouTube'a. Ama tabii ki de M G C'den retweetlemesi, işte Twitter'ları, Medium olması falan, bunlar doğru çıkarsa yine benim bu kriterlerimdeki N F T almamı sağlayan bu kriterler doğru çıkarsa bunları da hem görmüş olacaksınız ki eğer doğru çıkarsa zaten bu tarz böyle birçok N F T çıkıyor. Yani hiçbir şekilde sizi böyle N F T'siz bırakmam. Bu sadece bir denemelik. Aslında kendimi denediğim, sizin de beni görmüş olacağınız bir video olacak. Umarım haklı çıkarım. Yani haksız da çıkabilirim tabii ki de ama dediğim gibi sizi etkileyecek bir video olmayacak bu. Sadece görün diye diyorum. Dediğim gibi bu Tripping Ape'leri de zaten görmüş oldunuz. Bunlara çok dikkat edin N F T serilerinde. Bu işte blue chip'li projelerin aralarından çıkan adamların çıkardığı projelere dikkat edin. Bu N F T'ler genelde hızlı bir şekilde yürüyor. Orada tabii ki de güzel karlarla satışlar yapabiliyorsunuz. Evet, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu tarz şeylere dikkat edin N F T seçerken. Birlikte deniyoruz aslında. Hani ben de deniyorum aslında. Bu o kadar çok içinde olmama rağmen ben de bilemeyebiliyorum, yanılabiliyorum. Her insan gibi. Bunu da görmüş olacağız. Umarım haklı çıkarım. Haksız çıkarsam da üzülmem. Bu en azından yanlış bir yöntem derim. Siz de görmüş olursunuz. Siz de bu yöntemi silersiniz ya da ne bileyim geliştirirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.